Ömer tamam bak teşekkür ederim. Beni anlaman yanımda olman çok güzel ama evden ayrılmam zor değil. Yeni bir gerginliğe sebep olacak. Babaannen ortalığı ayağa kaldırır.
Ben dönmeyeceğim Defne, kararlıyım.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Şimdilik dedemlere annemlere hiçbir şey söylemeyelim. Ya bir bahane bulalım ya. Senin konakta kalman için bir bahane bulalım. Ne bileyim. Annemin tedavisi için yanında kalman gerekiyor gibi.
Defne kimden neyi saklıyoruz? Ya annenin evde tedavi olmasına gerek yok. Bunu herkes biliyor, yalanımız ortaya çıkacak. Sen bana bir söyle niye yani?
Ömer çünkü şu an bunun sırası değil.
Defne ne demek sırası değil? Ya babaannem bu konuda haksız. Herkes biliyor, herkes farkında bunun.
Tamam en azından şimdilik. Susalım bir şey söylemeyelim. Bak dedemler, annemler, sizinkiler çok üzülecekler. Şimdi bak ben çok huzursuzlanıyorum. Bak yine eskisi gibi olacak, birbirine düşman olacak iki aile de geriliyorum.
Tamam, tamam, tamam. Huzursuz olma, tamam. Ağzımı kapattım. Şimdilik susacağım ama şimdilik. Senin için. Huzursuz olma, tamam mı?
Tamam. Gidelim mi artık?
Gidelim.
Seyit Ali. Hadi ablam gidiyoruz eve.
Geliyorum abla. Abla bir daha geliriz değil mi?
Geliriz hadi.
Gel bakayım, gel.
Bak ne iyi oldu Ömer'e söylediğim. En azından yanına geldi. Öyle ayrı gayrı olunca herkesin dikkatini çekiciydi ha.
Yani biz bu şekilde daha ne kadar idare ederiz bilmiyorum. Yani keşke sen hemen söylemeseydin.
Oldu canım. Zümrüt Hanım istediğini yapsın. Sen de kimsenin huzuru kaçmasın diye gangustum kızılcık şerbeti içtim diyeceksin ha. Olmaz. Herkes bilsin. Bilsin ki Zümrüt Hanım da ayağını denk alsın.
Yani orası öyle tabii ama sonuçta ortaya çıkacak bu durum. Biz de daha ev bulamadık. Ev bulana kadar Ömer burada kalacak. Bizimkilere bir bahane uydurup bir şekilde durumu idare etmemiz gerekiyor.
Sen sıkma canını. Buluruz ya. Bir iki günlük bir bahane bulunur yani. Ama tabii uzun uzadıya olmaz bu iş. Siz bir an evvel böyle acele tarafından bir ev bulmaya bakın. Doğruları da çıkın herkese söyleyin, tamam mı? Canım benim. Ay bebelerim çağırıyor. Ay çayı da içemedim.
Baba, yarın sabah celep geleci düven erken gidelim.
Oğlum siz onu Mithat'la beraber halledersiniz.
Nasıl? E sen hayvanları elletmezsin bize baba, kendini seçersin.
E bundan sonra da siz halledin oğlum. Yarın sabah benim işim var. Neyse. Hadi ben kalkayım, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler baba. Allah Allah. Sabah sabah ne işi var bunun acaba?
Mahmut sen de üstüne gitme oğlum. Vardır bir işi.
Uy, vallahi çok geldi ya. Hadi dayanamayayım. Kadriye. Biz de yavaştan kalkalım. Çocuklar gece uyku uyutmuyor bizi. Gidelim de uykumuzu alalım hele.
Ömer, sen bu gece burada kalırsın değil mi? Ha? Hayır, şey için söyledim. Ya bizim bebelerin gece ateşi oluyor da acaba diyeyim hani sen takibini yapsan, hani ne bileyim ben mi evham yapayım, hani bilemedim ha?
Kızım, yarın bebeleri kendi doktoruna götürürsün. Ne diyor Ömer beklesin başlarını?
Hayır benim anlamadığım bizim çocukların ateş çıkıyor. Sen bana niye söylemeyeyim?
Ya belki de ben evham yapayım, ne bileyim hani o yüzden dedim ben hani hastaneye gerek yok, o yüzden dedim Ömer baksın diye, yani o kadar büyük bir şey yok.
Tamam, eğer sizin için zahmet olmazsa, problem olmazsa seve seve kalırım.
Kal Ömerciğim. Defne de burada nasılsa.
Sen küçükken de burada kalmaya bayılırdın, hatırlayın değil mi?
<laughs> Hatırlıyorum. Kadriye abla, inip bakalım mı? Ateş ölçer varsa çocuklara bir.
Var var. Gidelim bakalım, zaten girince onlar uyanırlar. Görürsün, bakarsın.
Haydi.
Acıkmışlardır da.
Melek, bak ikisi de evlatlarımız. Ama her gün burada kalmaları doğru değil. Yarın öbür gün Zümrüt'üydü, Vildan'ıydı. Konuşmaya başlayacaklar. Haklılar da.
Halacığım birkaç gün kalırlar giderler sonra.
İyi vallahi yengem iyi kurtardı durumu.
Evet öyle de yarın ne diyeceğiz acaba bugün? Hadi bebekleri bahane ettik.
Onu da yarın düşünürüz artık, ne yapalım?
Şu halimize bak ya.
Sen çocukken çok mu seviyordun burada kalmayı?
Evet. Geceye kadar böyle Seyit Ali amcayla boğuşur dururduk. Sonra bir odaya kıvrılır yatardım, bayılırdım.
O zaman artık eşin için kalırsın burada. Kahraman doktorum benim.